Muhasebe derslerinde konumuz 32 Ticari Borçlar Hesap Grubu. Bu dersimizden önce arkadaşlar kaynak hesaplarını incelemeye başlamıştık. Kaynak ne demek? Kaynak hesapları ne demek? Kaynaklar kaça ayrılır? Bunları görmüştük. Kaynak hatırlayacağımız gibi kısaca özetlersek varlıkları sağladığımız yerleri gösteren gruba kaynak grubu denir. Ve yabancı kaynaklar ve öz kaynak olmak üzere temelde ikiye ayrılır. Bu yabancı kaynaklar da kendi arasında kısa vadeli yabancı kaynak ve uzun vadeli yabancı kaynak olmak üzere ikiye ayrılır. Yani kaynakları bilançoda 3 grupta inceleyeceğiz. Kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynak. Şimdi kısa vadeli yabancı kaynaklarda işletmenin bir yıl içerisinde ortaya çıkan borçlarını izlediği, yani bu borçlarını bir yıl içerisinde ödeyecekse borçların vadesi bir yıla kadarsa kısa vadeli yabancı kaynaklar grubunda izleyeceğiz bu borçlarını. Buradaki ilk hesap grubumuzda 3 grubundaki hesap grubumuzda 32 ticari borçlar hesap grubu. Şimdi ticari borçlar hesap grubu işletmenin ticari işlemleri sonucu ortaya çıkan bir yıla kadar vadeli senetli veya senetsiz borçlar bu hesap grubunda izlenir. Mutlaka arkadaşlar ticari borçlarda ticari kelimesi geçtiği için ticari işlemlerde dolayı bir ortaya çıkacak borcumuz. Yani bir mal almışızdır, borcumuz ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bunu bir ticari borçlar grubunda izlememiz gerekir. Ve bu borcun geri ödeme süresi bir yılı aşmayacak. Bir yıl içerisinde bu borcu ödeyeceğiz. Dolayısıyla bunu onun için 3 grubunda, yani kısa vadeli yabancı kaynaklar grubunda izlememiz gerekecek. Bunlar senetli veya senetsiz olabilir. Burada mesela bu grupta şu hesaplar yer alıyor. 320 satıcılar hesabı senetsiz, yani veresiye mal alımlarında izlediğimiz hesaptır. 321 borç senetleri hesapta da senetli mal ve hizmet alımlarında izlediğimiz senetli olan borçlarımızı takip ettiğimiz hesaptır. 322 borç senetleri reskontu da borç senetleri hesabının düzenleyici hesabıdır. Bunu reskont işleminde anlatmıştık. Tekrar örneklerde değiniriz. 326 alınan depozito ve teminatlar hesabı ve 329 diğer ticari borçlar hesabı. Şimdi bu hesapların işleyişi, kaynak hesaplarının işleyişini bir önceki dersimizde anlatmıştık. Tüm kaynak hesaplarının işleyişi aynı şekildedir. Bu hesapların işleyişi de aynı şekilde. Borç ortaya çıktığında, yani borcumuz arttığında hesabın alacak tarafına, borç ödendiğinde yani azaldığında hesabın borç tarafına kayıt yapılır. Yani varlık hesaplarının tam tersi gibi olacak. Kaynak hesaplarının işleyişi, hesaplar arttığında alacağı, hesaplar azaldığında yani veya kapandığında borca kayıt yapacağız.
Kaynak hesaplarında her zaman bu şekilde olacak. Şimdi örneklerimize başlayacak olursak ilk örneğimiz işletme 1 Şubat 2011 tarihinde veresiye olarak satıcı Elif A'dan 12.000 TL tutarında mal alıyor. KDV %18 hariç. Mal alımları arkadaşlar dönem varlıklarda işlemiştik. Stoklar grubunda 153 ticari mallar hesabı grubun hesabında izlenir. Satmak üzere mal aldıysak bu hesaba kaydederiz. Ve 12.000 TL'yi 153 ticari mallar hesabına kaydettim. Varlık hesabı olduğu için artış meydana geldi. Borca kaydettim. KDV'si mal ve hizmet alımlarında 191 indirilecek KDV hesabı kullanılır. Hemen onu da kaydettim. 2160 %18'i. Veresiye olduğu için arkadaşlar senet yok. Senet olmadığı için satıcılar hesabında bir kaynak hesabında benim bu toplam tutarı takip etmem gerekir. Şimdi satıcılar hesabı bir de alıcılar hesabı ile genelde karışıyor. Bunun farkını arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Yani birçok yoldan bunu görebilirsiniz. Bir kere zaten burada bakın satıcı diyor. Yani veresiye olarak satıcı Elif A'dan. Yani burada satıcıya Elif A bizim için bir satıcıdır. Mal aldığımız kişi bizim satıcımızdır. Dolayısıyla satıcıya satıcılar hesabını kullanmamız gerekir. Satıcılar hesabını bizim mutlaka arttırmamız gerekir. Kaynak hesaplarında da artışlar mutlaka alacağı yazılacak. Bir de şöyle düşünebiliriz. Zaten buraya arkadaşlar 120 hesabını örneğin hiç kullanmadıysak 120 hesabı ilk kayıt olarak alacağı gelmez. 120 hesabı ilk kayıt olarak varlık hesabıdır. 1 ile 2 ile başlayan hesaplar borca gelir. Yani şu tarafta yer alması gerekir. Ama buradaki hesap mutlaka 320 satıcılar hesabı olması gerekir. Eğer benim mal alıp da borcum artıyorsa. Alıcı tam tersidir. Alıcı benim mal sattığım kişidir. Yani yurt satışlarda kullandığım hesaptır alıcılar. Ama burada çok fazla detaya inmeye gerek yok. Basit düşünmemiz gerekiyor. Mal aldığımız zaman malı satıcıdan alırız. Onun için satıcıya borcumuz artar. Dolayısıyla satıcılar hesabını kullanırız. Ve satıcıların alt hesabını açmamız gerekir. Çünkü bir sürü satıcımız olabilir. Hangi satıcıya borcumuz var bunu bilmemiz gerekir. 320.01 Elif A dedik. 14.160 TL borcumuz var. Şimdi 10 Mart 2011 tarihinde Elif A'ya 5000 TL ödeme yapılıyor. Şimdi bizim Elif A'ya satıcıya borcumuz var 14.160. Bunun 5000 TL'sini ödüyoruz. Dolayısıyla 5000 TL'sini düşüyorum. 320 satıcılar hesabı 5000 TL düştüm. Peşin ödediğim için kasa hesabından 5000 TL azalttım. Dolayısıyla 14.160 bakın burada borcum arttı. 5000 TL'sini ödedim. Kalan 9160 TL hala borcum var. Devam ediyoruz. 1 Nisan 2011 tarihinde satıcı Elif A'ya kalan borç 8 ay vadeli senet ile ödeniyor.
9160 borcum vardı arkadaşlar bakın. 14.160 buradaydı. 5000 TL'sini buradan ödedim. 9160. 9160'ını daha ödüyorum. Satıcılar hesabını bu sefer yine borca kayıt yaparak kapatıyorum. Azalış olduğu için. Ve bu sefer artan hesabım yine kısa vadeli yabancı kaynaklardan bir kaynak hesabı, borç senetleri hesabı. Bu sefer 9160 TL'lik borç senedi veriyorum Elif A'ya. Ama satıcılar hesabım kapanıyor. Bu sefer bu 9160'lık borcumu borç senetleri hesabına takip edeceğim. Bunu 8 ay vadesi olduğu için bir sene içinde ödemem gerektiği için kısa vadeli yabancı kaynaklarda izliyorum. Bu yüzden 321 borç senetleri hesabına 9160 TL'yi kaydediyorum. Burada bakın 320 kapandı. Satıcıya Elif A'ya borcum yok. Ama borç senedim 9160 TL'lik borç senedim var. Yani hala bir borcum var. Hala bir mal aldığımdan dolayı 9160 TL'lik bir borcum kalmış durumda. Bunu ödediğim zaman da bu hesabı kapatıp yani borca kaydedip nasıl ödediysem kasa veya banka onu da alacağı kaydedip bu borç senedini kapatacağım. Diğer bir örneğimizde işletme bir iş için depozito olarak 4000 TL'yi peşin alıyor. Şimdi peşin aldığı için arkadaşlar bir iş için depozito alıyor. Dolayısıyla kasa hesabına para giriyor. 4000 TL'yi kasa hesabına yazıyoruz. Aynı zamanda depozitoyu arkadaşlar alınan depozito olduğu için bu verilen depozito ve teminat değil. Dönen varlıkla karıştırmayalım. Alınan depozito ve teminatlar 326 kısa vadeli yabancı kaynaklar hesap grubunda yer alıyor. 326 alınan depozito ve teminatlar hesabında bunu takip etmemiz gerekiyor. Bu depozitoyu tekrar geri ödediğimiz zaman bu sefer bu hesabı kapatıp hesabın kapatmamız gerekiyor. Ama şu anda bakın depozito aldığımız için bir borcumuz var. Depozito borcumuz var. Bu da bilançonun kaynak bölümünde, pasif bölümünde gözükecek kısa vadeli yabancı kaynaklarda 4000 TL depozito almışız. Bunu burada takip edeceğiz. Bu depozitoyu geri ödediğimiz zaman bu hesabı kapatacağız. Yani kısaca ticari borçlar en çok kullandığımız hesaplar bunlardır arkadaşlar. Ticari işlemlerden dolayı bir borcumuz ortaya çıkıyorsa, bu borçlarımızın geri ödeme süresi bir yılın içerisindeyse bunları 32 grubunda şuradaki hesaplarda takip etmemiz gerekiyor.